Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden 12. sorudan YDS Arapça çözüm ve stratejileri serimize devam ediyoruz. Şöyle şıklara baktığım zaman has, hakiki isim mevsuller sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ben buraya baktığım zaman soruyu çözmem 3 saniyemi almıyor arkadaşlar. Ancak sizlere izah etmek zorundayım. Şöyle şuraya kadar bir okuma yapalım arkadaşlar. Sadece bu kısımda soruyu çözebiliyoruz. Yuvacihu ba'dul etfalil huddeci vulidu gable evanihim bi fatra. Vacehe yuvacihu. Yüzleşmek, karşı karşıya kalmak. Kim? Bakınız burası fiil. Burası fail. Bazı prematüre çocuklar. Hadic sıfatı müşebbehe prematüre demektir arkadaşlar. Burada çoğulu gelmiş. Neden? Çünkü şuraya sıfat olarak gelmiştir arkadaşlar. Bunun iki çoğulu var. Huddec, hadaic. Şimdi ne dedik? Burayı birinci sıfat. Bakınız ikinci sıfatı fiil cümlesiyle getirmiş bu arkadaş değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla burada hatırlayacaksınız. Önceki videomuzda bahsetmiştik. İsmi mevsul kullanmak zorundayım. Peki uygun ismi mevsul hangisi arkadaşlar? El etfal nedir? Cemi müzekker çoğuldur. Uygun olan şık Denizli şıkkı olacaktır arkadaşlar. Hum çekimine göre gelen ellezine. Hadi buradan yakalayamıyorsunuz. Bakınız başka bir ipucumuz var değerli arkadaşlar. Hatırlayacaksınız. Bu ismi mevsulün bulunduğu cümleye sıla cümlesi denir ve bu sıla cümlesinde eğer buradaki gibi fiil cümlesiyle ya da isim cümlesiyle başlar ise ismi mevsule dönen aitlik zamir olmak zorundadır. Bakınız buradaki vulidu hum çekimine göre gelen fiilde gizli olan zamir ismi mevsule dönen aitlik zamiridir. Hadi buradan yakalayamadınız arkadaşlar. Yine burada bir hum var. Bu da yine buraya döner değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla burayı nasıl tercüme ediyoruz arkadaşlar? Normal zamanlarından bir müddet önce doğan prematüre çocukların bazıları yüzleşiyor diyeceğiz. Neyle? Meşakile yevmiyeten fi taallumi maddeti riyadiyat fil medrase ekthera min rifagihim. Meşakile yevmiye, günlük problemlerle yüzleşiyorlar arkadaşlar. Vacehe yuvacihu nesnesini direkt alır. Peki neyde problem? Hangi hususta problem? İşte bu yarın bir gün size şu kelimeyi sorabilir veya şu harfi ceri sorabilir arkadaşlar. Okulda matematik dersini öğrenmede günlük problemlerle akranlarından daha çok karşılaşıyorlar, yüzleşiyorlar diyeceğiz arkadaşlar. Buradaki ismi tafdil önemlidir. Bakınız bu prematüre çocukları akranlarıyla kıyaslıyor arkadaşlar. Bunların her biri nedir? Cemi müzekker ifadelerdir. Eril çoğullardır. Ancak ne olursa olsun eğer ismi tafdilleri karşılaştırma olarak kullanıyorsanız min harfi ceriyle ve tekil yani ef'alu vezniyle sadece kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bunun çekimlerini asla kullanmıyorsunuz. Karşılaştırma var ise ef'alu, ekseru, eb'adu, akrabu şeklinde ve min harfi ceriyle kullanıyorsunuz arkadaşlar. Rafik, çoğulu rifak, akran, eş, dost anlamına gelir arkadaşlar. O zaman tekrar görüşmek üzere.